Sevgili izleyiciler, hepinize iyi akşamlar. Ee, Gerçek T V'den lütfen peşin peşin söyleyelim, yayını beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Türkiye'nin gündeminde olan altı yaş nikah meselesi ve cinsel istismar ve tecavüz meselesini İhsan Eliaçık hocamızla konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam, Türkiye'nin gündemi, yani aşağı yukarı Türkiye tarihinde çok görülmemiş bir olay ama büyük bir tarihsel mutabakat sağlandığını görüyorum. Toplumun büyük bir kesimi, çok marjinal kesimlerin dışında, hatta İsmail Ağa cemaati bile karşı çıktı bu altı yaş nikah meselesine ve telin ediyoruz bunu dedi, kınıyoruz dedi bu olayı. Şimdi burada aynı zamanda bir din karşıtlığına dönüşen bir söylem de var bunun içerisinde ve bu konuşulurken altı yaş meselesi Hazreti Muhammed'in dokuz yaşındaki Ayşe ile evliliği de konuşuluyor. Bir, altı yaşında yedi yaşında nikah nedir? Buluğ nedir? Ergenlik nedir? Gerçekten Hazreti Muhammed Ayşe ile dokuz yaşında mı evlendi? Bu üç soruya bir arada yanıt verirseniz çok sevinirim. Evet hocam.
Evet, e, evet. Şimdi dediğiniz gibi e, herkes hep bir ağızdan altı yaşında çocukla mı evlenilir? Rezalet bu diye konuşuyor. Hatta öyle, öyle Cumhurbaşkanı bile bu konuya katılarak on üç on dört yaşında evliliği bile kabul etmemiz mümkün değil. E, cinsel istismar iddiaları facia boyutunda dedi. Oradan izin çıktığına göre artık herkes bu söylemin arkasına hizalanabilir. Gönül rahatlığıyla, rahatlığıyla altı yaşında evlilik olmaz. Peygamberimiz e, dokuz yaşında falan evlenmemiştir. Onun sebebi şudur, budur diyebilir. on sekiz yaşını savunabilir. Güzel. Ama şimdi bu fecri kazip diyoruz buna. Yani yalancı güneş. Yani güneş böyle yalandan bir doğar. Yalandan değil de buna ilk güneşin doğmasına fecri kazip denir fıkıhta. Ama asıl güneş daha sonra gelir. Acaba yapılan tepkilerin, ortaya konan itirazların yüksek boyutlara ulaşması, durumun hakikaten çok rezalet boyutlarda olması sebebiyle bu bir baştan savma, hele şu dalga bir geçsin söylemi midir? Yoksa bunlar gerçekten bu işte yüzleşmişler mi? Ağızlarından çıkanı kulakları duyuyor mu? Bakmaları lazım. Mesela Cumhurbaşkanı'na sorulur. Madem on üç on dört yaşında evliliği kabul etme mümkün değildir, o zaman Peygamberin Ayşe altı veya dokuz yaşındaki evliliğinde karşı çıkıyorsun demek sen. Peygambere karşı mı geliyorsun? Sorusu gelir. Madem İsmail Ağa cemaati altı yaşında evlilik çığlık atıyor. Demek ki siz Sahih Buhari'deki hadise karşı geliyorsunuz. Çünkü Sahih Buhari'de Peygamberin altı veya dokuz yaşında ve Ayşe dışarıda top oynarken, salıncaklarıyla oynarken götürülüp Peygamber'e teslim edildiği yazıyor. Şimdi bunlara hiç değinmiyorlar. Buralara hiç dokunmuyorlar. Yüzleşmiyorlar. Şu arkamda gördüğünüz kitapların birçoğu eski fıkıh ve tefsir ve hadis kitaplarıdır. Bir bölümü bir burada, bir bölümü de içerideki odada. Kitap dolu buralar. Bunlarla yüzleşmiyorlar. Bunları aşağı indirip, dur bakalım burada ne diyor, ne anlatıyor, doğru mu, yanlış mı, kim uydurmuş bunu? Şu ana kadar yüzleştiğini görmedik. Tam tersi, yüzleşmeye çalışan benim gibileri, benim ve benim gibileri de mahkum ediyorlar, dışlıyorlar, lanetliyorlar. Sen diyor hadise karşı mı geliyorsun? Peygamberin e, Ayşe ile evliliğine, dokuz yaşında evliliğini inkar mı ediyorsun? Kafir mi oldun diye ben defalarca yüzleşme girişimlerinde bulunduğum için dışlandım ve kafirlikle itham edildim. Bunlar hepsi yancıdır. Bunlar yüzleşmiyorlar. Durumu kurtarmaya çalışıyorlar. Şu anda savcılığa intikal etmiş bir olay var. altı yaşındaki bir kız itiraz edemeyecekleri susturucu delillerle gitmiş savcılığa, ben altı yaşında evlendirildim. İşte şunlar da fotoğraflarımızdır. on dört yaşında göstermelik bir evlilik yapıldı. Düğün ve gelinlik giydirildi ama altı yaşından itibaren adama teslim edilden bu yana aklım başıma gelinceye kadar diye aa, on dört yaşından sonra gitmiş mahkemeye dilekçeyle haber vermiş. Bütün bir İsmail Ağa Camisi bunun, e, cemaati bundan haberdar. Örtbas edilmiş, savuşturulmuş, ikinci kez tekrar müracaat etmiş. Tek başına küçük bir kız orada çırpınıyor. Etrafında insanlar duvar örmüş. Ee, on dört yaşında kemik tespiti yapılması istenmiş. Gerçekten küçük mü değil mi diye. yirmi bir yaşındaki kızın kemiğini teslim etmişler. Bir örgüt gibi küçük bir kızın uyanışını altı yaşında bana neler yapıldı diye bastırmak için elinden gelen her şeyi yapmışlar. Kocaman kocaman adamlar. O sakallı, cübbeli bilmem ne dediğiniz adamların hepsi bunu yapmış. Herkes suspus olmuş. Savcılar örtbas etmiş. Kurullar yanlış teftiş kararları vermiş. Küçük bir çocuk ne yapsın? Nihayetinde Timur Soykan Bir Gün Gazetesi'nden bunu ifşa edinceye kadar bu böyle gitmiş. Şimdi ifşa olunca yine büyük bir ikiyüzlülükle aman aman zaten olmaz altı yaşında olur mu şu mu bu mu diye de belayı savmaya çalışıyor. Dolayısıyla ortada hakikate dair hiçbir şey yok. Peki hakikat nedir? Hakikat bizim yıllarca söylediğimizdir. Nihayetinde oraya geliyorlar ama zorlamayla inşallah buradan dönmezler. Ee, dalga geçince E, bu yüksek söylem, altı yaşında kızla mı evlenilir, ne biçim adamsınız siz? Sizin dininize de imanınıza da peygamberinize diye sesler yükseliyor şu anda. Buna karşı aman aman diye kimse savunamıyor, ağzına alamıyor. Sahih Buhari'deki hadis orada durdu. Yıllardır bize söyledikleri orada durdu. Hiç kimse ona yanaşamıyor. Ama bu gittikten sonra bu, bu dalga ortadan kalkıp tekrar yavaş yavaş ortaya çıkacaklardır. Efendim bakınız, hadis kitapları var. Fıkıh kitapları var. Babaların, dedelerin, velilerin küçük yaştaki çocukları evlendirebileceğine dair mezhep içtihatları var. Kocaman kocaman adamlar içtihat etmiş. Ee, Sahih Buhari'de de bir hadis rivayet edilmiş. Peki bunun aslı ne? Yine en taze olaylardan bahsedeyim. Çünkü defalarca ben bunu anlattığım için tekrar olmasın. En yenisini söyleyeyim. Geçenlerde on beş yirmi gün önce Oxford Üniversitesi'nde Joshua Little adındaki bir erken İslam tarihi uzmanı bir doktora tezi açıkladı. Bu doktora tezinin konusu Ayşe'nin yaşı. Yani Hazreti Ayşe peygamberle evlendiğinde kaç yaşındaydı? Şimdi kime sorsun ona sarılıyor ya. Bu diyor hadisi, o araştırma, e, peygamberin vefatından yüz yirmi yıl kadar sonra Medine'de yaşayan birisi Kufe'ye göçüyor. Kufe'de Şii-Sünni tartışmaları almış başını gidiyor. Şiiler Hazreti Ali üstündü, Sünniler Ayşe üstündü diye birbirine giriyor. Bu da Sünni bir hadisçi Ayşe'nin peygamber nazarında en az Ali denginde olduğunu kanıtlamak için Ayşe'nin altı yaşında sözlendiğini ve dokuz yaşında evlendiği hadisini uyduruyor. Evet, yanlış duymadım. Uyduruyor. Yazıyor. Eliyle yazıyor. Ayşe, Ayşe kılığına girerek yazıyor. Hazreti Ayşe Efendimiz buyurdu ki ben evlendiğimde, söz verildiğinde altı yaşındaydım. E, nikaha, gerdeğe girdiğimde, yani Peygamber benimle ilişkiye girdiğinde dokuz yaşındaydım ve ben o esnada dışarıda salıncaklarımla oynuyordum diyor. Bu rivayeti adam böyle büyük bir maharetle ravilerini de koyarak şu şundan duyduğuna göre, bu da bundan duyduğuna göre, bu da şundan rivayet ettiğine göre Ayşe validemiz böyle buyurmuştur diyerek uyduruyor. Adamın ismi Hişam bin Urve. Mekke'den Mekke'ye ve
Hocam niye uyduruyor? Neden uyduruyor? Tarihsel olarak şimdi onu sormak gerekiyor. Neden böyle bir uydurmaya gerek duyuyor?
he, ama oraya geliyorum. Ee, çok dikkatle takip ettiğin için teşekkür ederim Ali'cim. <laughs> Şimdi oraya geliyorum. Sebebi şu.
Şiiler diyor ki Ali üstündür Ayşe'den. Çünkü Ali ile Ayşe Cemel'de karşı karşıya geldiler ya. O yıllarda çok taze bu tartışmalar. O mu üstün, o mu üstün mü diye tartışıyorlar. İslam dünyasının işte büyük bölünmesi. Şiiler diyor ki Ali üstündür. Ali'nin yanına kimse yanaşamaz. Ali'nin eline kimse su dökemez. Çünkü Ali beş yaşında Müslüman olmuştur. Daha beş yaşındayken peygamberin yanına gelmiştir. Daha çocukken peygamberin ocağına girmiştir diyor. Sünniler de buna karşın Ayşe de altı yaşında peygamberin koynuna girmiştir, bırak ocağını diyor. Onunla evlenmiştir diyor. Dolayısıyla böyle böyle bu yolla ne yapmış o iki tarafta? Ayşe'nin veya Ali'nin peygambere ne kadar yakın olduğunu kanıtlamaya çalışıyor.
Ama hocam, hocam bir saniye.
Veya
altı yaşında nikah, dokuz yaşında evlilik. Yani rivayet, hadis açısından söylüyorum. altı yaşında koynuna girme değil ama onun da o rivayete göre bile öyle değil, öyle değil mi?
dokuz yaşında. dokuz dokuz. Koynuna girme.
Ha tamam. O düzeltmek için söyledim hocam.
Koynuna girme dokuz. Koynuna girme sözü verme altı.
Evet.
Oluyor yani güya bu rivayet diyor. Halbuki o araştırmada ortaya koyuyor ki bunun aslı, yani bu adam bunu nereden, yani kafasından mı, tamamen kafasından mı uydurdu? Canım Ayşe ile Peygamber evlendi. Bu bir tarihsel bir vakadır. Bu evliliği kafasından uydurmadı. Evlilikte Ayşe'nin yaşını aşağı indiriyor. Adamın yaptığı bu. on altı on dokuz rakamlarını altı ile dokuz yapıyor. Küçük bir düzeltme yani. Ben sıfıra attığın zaman halloluyor iş. Adamın yaptığı bu. Çünkü Peygamberle Ayşe sözlendiğinde on altı yaşında. on dokuz yaşında evlendi. Neden? Çünkü bekliyor. Diyorlar ki henüz daha adet görmeye başlamadı Ayşe. Adet görmeye başlasın da ondan sonra, yani buluğa ersin ondan sonra. Çünkü Arap örfünde, eski Arap örfünde buluğa girmemiş kızla yatmak ayıptır. Bir mert bir Arap erkeğine yakışmaz, racona uymaz, kabileler, kabile raconuna
Yani Ara-, Arap, Arap kültüründe Arap kültüründe e, küçük çocuklarla da nikah ve evlilik de ayıp ve yasak. Öyle mi anlıyorum?
e, küçük çocuklarla gerdeğe girmek, zifafa girmek, buluğa ermemiş çocukla zifafa girmek ayıptır.
Çünkü burada şöyle bir şey söylüyor.
Kabile töre, kabile, kabile töresine de.
Arap kültüründe küçük çocuklarla evlilik var diye savunuluyor ya hocam, onun için söylüyorum.
Şimdi o evlilik şöyle, e, beşik kertmesi gibi söz veriliyor, seni bununla evlendireceğiz diyor.
Arapların içerisindeki örf, örften bahsediyorum. Seni bununla evlendireceğiz diyor. Ama o evlendireceğiz dediği kişi de e, kızın buluğa ermesini, adet görmeye başlaması, biyolojik olarak vücudun dişi hale gelmesini, tabiri caizse biyoloji tabiriyle söylersek beklemesi gerekiyor. Buluğ dediğimiz şey nedir? Ergenlik dedi. Biyolojik ergenlik, bir de sosyolojik ergenlik var. Biyolojik ergenlik buluğdur, sosyolojik ergenlik rüştür. Bu ikisi de Kur'an'da Nisa suresi altıncı ayet geçer. Evlenmek için de şartlar budur. Biyolojik ergenlik e, erkek vücudunun dışarıya sperma atması ya atmaya başlaması, kadın vücudunun da rahme yumurtalık inmesi ve on, her ay dışarıya eğer bir bebek olmadığı takdirde arkadan kan gelmek suretiyle atması olayıdır. Buna biyolojik buluğ diyoruz. Yaşı da on beş on sekiz. on beşten aşağı olursa mümkün değil. Uzak bölgelerde o olay on beşe kadar iniyor. on dördün sonlarında tek tük ama on altı, on yedi, on sekiz yaşlarında dünyanın her yerinde Ademoğlu, ben insanım diyen er, insanoğlunun erkeği ve dişisi on beş on sekiz yaşında bu biyolojik evreyi yaşar. Buna buluğ deriz. Bir de rüşt vardır. Rüşt de kişinin sosyal olarak buluğa erse bile sosyal olarak yani kendisinden sperma veya e, adet görmeye başlasa bile anneliğe ve babasına hazır olması, kaldırabileceği yaşta olmasıdır.
Sorumluluk, sorumluluk, sorumluluk üstlenebileceği yaş. Sorumluluk üstlenebileceği yaş.
Heh, bu da rüştür. Bu da rüştür. Kur'an-ı Kerim buluğu değil, rüştü esas almasını istiyor. Bak dikkat et. Nisa suresinin altıncı ayetinde Kur'an-ı Kerim nikah çağı kavramını kullanıyor. Buluğun nikah diyor. Nikah çağına geldiklerinde onlarda bir rüşt görürseniz onların babalarından kalan mallarını kendilerine teslim edebilirsiniz diyor. Yani kızlardan bahsediyor. Yetim kızlardan bahsediyor. Onların eline kendi mallarını teslim edilmesi için rüşte erme, yani bir mal teslim edilmesi için bile rüşt arıyor. Çocuk teslim edilmesi için, bir yavru, bir bebek teslim edilmesi için kadının rüşt çağında olması gerekiyor. Buradan bu sonuç çıkıyor. Erkeğin de rüşt çağında olması gerekiyor. O günkü Araplar arasında da bu kültür var. Kur'an-ı Kerim'de e, evlilik çağı kavramı geçiyor. Peygamber de on altı yaşında sözlenmiş, on dokuz yaşında evlenmiş. Olayla ilgili gerçekler bundan ibarettir. Bunun dışında fıkıh kitaplarında, hadis kitaplarında e, o küçükken beşik kertmesi yapıp ama ergenliğe erişince e, ilişkiye girme adetini de direkt altı yedi yaş, hatta sıfır yaşında hiç yaş maş yok. Velisi çocuğu, kızı üç, dört, beş, altı yaşında evlendirir diyen hadisler ve mezhep içtihatları var.
Bunların hepsi yanlış. Bu Bayram e, İsmail Ağa Camii'ndeki hoca da bu hadislere ve e, mezhep içtihatlarına bakarak altı yaşında kızını müridiyle evlendirmiş. Ve o camiada, İsmail Ağa camiasında bunun böyle olduğunu, bunlarla ilgili hadisler ve mezhep içtihatları olduğunu hepsi biliyor. Kim bilir daha açığa çıkmamış, mahkemeye intikal etmemiş. Ne olaylar yaşanıyor? Kimin yanında kim bilir kaç tane altı tane altı yaşında yedi yaşında çocuklarla evli onlarla ilişki var bilmiyoruz.
Ama bu tam burada da şey diyorum hocam. Hocam cin, cin şişe, cin şişeden çıktı diyorum, artık cini şişeye sokmak mümkün değil.
Evet.
Pandora'nın kutusu açıldı.
Doğru söylüyorsun. İyi ki böyle oldu. Hayırlı bir gelişme oldu. Biz yıllardır konuşuyorduk. Hadis kitaplarını, mezhep kitaplarını, içtihatları inkar etmekle suçlanıyorduk. Şimdi bela savma kabilinden de olsa tıpış tıpış bu noktaya geldiler. Ve hepsi birden olmaz öyle şey diye sosyal kampanya, sosyal medya kampanyaları düzenliyorlar. Peygamberin on dokuz yaşında Ayşe ile evlendiğini kanıtlamak için kırk dereden su getiriyorlar. Ee, bizi bugünlere gösteren Allah şükürler olsun diyelim. Ama öbür tarafta yaşanan böyle traj var, trajedi var, dram var.
Evet.
Kim bilir daha neleri var.
Bir, bir kadının
Bu Timur Soykan gibi gazeteciler, senin gibi Timur Soykan gibi gazeteci arkadaşlar bu olayları gündemde tuttukça ve bunlar mahkeme e, şeylerinden, savcılıklarından ve ifadelerinden bulunup ortaya çıkarıldıkça onların da birbirinin üzerine gidip onlarla da yüzleşeceğiz inşallah.
e, bir kadının bir kadının e, iki bin yirmi yılındaki isyanı aslında e, baş kaldırışı ve Timur Soykan'ın bunu e, iddianameye dönüşünce haberleştirmesi aslında ben Türkiye'de bir devrim niteliğinde görüyorum. Yani Erdoğan'ından Emine Erdoğan'ına, Recep Tayyip Erdoğan'dan Ömer Çelik'ine, Ömer Çelik'inden Özlem Zengin'ine tarikatsa tarikat diyerek ve kendi o İsmail Ağa e, cemaatinin altı yaşında evlilik mi olur, bunların hepsi çok kötüdür, telin ediyoruz noktasını ben değerli buluyorum ama bunun üzerinden İslam'a ve Müslümanlığa yönelik olarak bir aşağılama, bir saldırı kampanyası var mı? Bu doğru mu? Burada ne yapmak gerekir?
Şimdi şöyle, değerli bulduğun şeyi ben de değerli bulmakla beraber ihtiyatla yaklaşıyorum. Çünkü biz bu camiaların içinden çıktığımız için dalga geçtikten sonra tekrar eski hallerine dönebilirler. Bunu çok gördük çünkü. Ben umuyorum ki buradan daha geri dönüşü olmasın. Buradan devam edilsin. Ee, mesela şu ana kadar bu sözleri söyleyen geleneksel çevreler içerisinde Sahih Buhari'deki hadis uydurmadır diyen hiç kimseyi görmedim. Bir takım mezhep içtihatları yanlıştır. E, yanlış yapmışlardır. Yanlış bir hadis üzerine kalkmışlar. Peygamberle altı yaşında evlendi, dokuz yaşında evlendi diye İslam dünyasına bunca yıl uğraştırmışlardır diyen, onlara karşı bir söylem içine gelen bir gelenekselci hoca görmedim. Belayı savuyorlar şu anda. Biz de izliyoruz. Bakalım ne yapacaklar. Umarım geri dönerler.
Yusuf Ziya Gümüş, hocam Yusuf Ziya Gümüşel, Yusuf Ziya Gümüşel yarın mahkemede çıksa ben hadise göre, Buhari'ne göre çocuğumu şey yaptım, nikahlandırdım ama o e, damadım denilen şey tecavüz etmiş, sarkıntılık etmiş, sapıklık etmiş, ben bunu bilmiyordum derse ve hadise sığınırsa ne olacak?
Bu kaldıkları yerden devam ederler.
Değil mi? Tam da söylediğiniz gibi.
Evet, diye, diye, şimdi diyebilir. Yani benim tahminim biraz da öyle gibi görünüyor. Çünkü e, oralarda bile altı yaşındaki bir çocukla ilişkiye girmek İsmail Ağa cemaatinin fıkıh anlayışına göre de terstir. Çünkü altı yaşında söz verilir. İlişkiye girilmez. İlişkiye girmesi için işte Ayşe on dokuz, bu da on dört. Yani bizim burada on dört, o zaman on dokuzdu, bu da on dört oluyor diye düşünmüşler. on dört yaşında kıza gelinlik giydirip düğün yapıp fotoğraf çektirmişler. on dört yaşında ama. altı yaşında değil.
altı yaşın a, kızcağız diyor ki altı yaşındayken bizzat beni fotoğrafçıya götürdü diyor. Onu da anlatıyor kendisi zaten.
Tamam. Tamam, buradan şu anlaşılıyor. Demek ki çekiniyorlar altı yaşında, böyle gizli gizli yapıyorlar. Ama on dört yaşında aleni
E kız da diyor ki ben bilmiyordum. Bana dedi, bana dedi ki diyor e işte kocası bunu bak annem baban da yapıyor ama kimseye söylemiyorlar. Gizli yapıyorlar. Sen de kimseye söyleme diyor. Bana diyor söyledi. Ben de herkes böyle yapıyor diye zannettim. Öyle öğrendim diyor. Sonra bir olayla beraber öyle olmadığını öğrenerek aslında bir bilince eriyor.
Tamam. O zaman bak şöyle, şöyle, şöyle şimdi sordukları zaman, yani şimdi siz altı yaşındaki çocukla yatağa mı giriyorsunuz diye soruldu. Ya öyle şey olur mu? altı yaşında sözleniyoruz ama on dörde kadar falan bekliyoruz diyorlar. Dışarıya böyle söylüyorlar. Ama içten içe onu da yapıyorlar.
Yaşanmış. Yaşanmış işte asıl trajedi bu galiba hocam.
Bu ortaya, bu ortaya çıkıyor. İçten içe onu da, yani kendi kurallarını kendileri de çiğniyorlar. O çocukları altısında söz verilir, on dördünde girilir kuralını da çiğnemişler.
Son sözünüzü alabilir miyim bu konuda hocam?
O anlaşılıyor yani. Ona da uymamışlar.
Son sözünüzü alabilir miyim bu konuyla ilgili hocam?
Evet, şimdi bu kızcağızımızın isyanı Ee, aslında diplerden, derinliklerden, dini camiaların en karanlık yerlerinden gelen soylu bir isyandır. Dediğim gibi bir devrim olarak bile görülebilir. Çünkü bunu yapan bu işlerin başından geçmiş bir kız. altı yaşındaki bir kız savcılığa gidiyor. Yapması gerekeni yapıyor. Ondan daha fazla bir şey bekleyemeyiz. Ve bütün dünya başına yıkılıyor. Herkes hep yani bir erkemen, küçük konuşturmayan, büyüklerin küçükler üzerindeki tasallut, hegemonya, velayet hakkını küçükleri evlendirebilir, boşandırabilir, mal yerine koyabilir. Fetvalarla dolu mezhep kitapları. Bütün bunlara bir isyan oluyor bu. Ve bir gazetecinin bunu ortaya çıkarmasıyla beraber iş bambaşka bir mecraya dönüşerek diğer herkesi çaresiz bir şekilde, gerçeğin gücü böyle bir şeydir, peşinden sürüklüyor ve bu noktaya getiriyor. Umarım buradan geri dönmezler.
E, nezaketin için çok teşekkür ediyorum sevgili hocam. Çok sağ olasınız. İyi akşamlar diliyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere.
Diyorum.
Bilgileriniz için e, çok çok teşekkürler. Çok sağ olun.